İyi akşamlar. Evet hocam, buyurun.
Evet, iyi akşamlar. <clears throat> Oyunla ilgili e, ilk yarıda e, dengeli bir oyun vardı. E, yani puan olarak rahat bir takım. Kaliteli ayakları var. Oynamaya çalışırlar. Topu verdiğin zaman topu kolay vermeyen bir takım. İlk yarının sonunda topa sahiptik ama ilk yarının sonunda taçtan geçiş yedik. Geçişte duran top oldu. Duran toptan e, mağlup duruma düştük, devreye girdik. Sonra değişiklikler yaptık. Özellikle topa sahip olma, rakibe baskı kurma. Rakip ceza sahasının içinde hemen hemen bir kırk beş dakika oynadık. Ve e, her şeyi denedik. Yani kenar orta denedik, şut denedik, e, bek stoper arasını denedik, birebirler denedik. Duran toplar, kornerler, yani istatistik rekorlar kırıldı. Bugün bir şampiyon takım gibi ikinci yarısında oynadık. Bir tane sonlara doğru geçiş verdik, oradan gol yiyebilirdik. E, ikinci yarıda e, ki oyun, yani e, belki de son zamanlarda oynadığımız en iyi oyundu. Baskının da olduğu, şiddetin de olduğu, pozisyonların olduğu, direklerden dönen. Bu oyunun içinde bunlar var. E, yol, şampiyonluk yolu kolay bir yol değildir. Zor, meşakkatli bir yoldur. Bu puanları onun için topladık. Kaybettiğimiz hiçbir şey yok. beş puan lazımdı. Bugün dört puana düştü. Ee, en iyi şekilde yolumuza devam ediyoruz. Salı günü bir kupa maçı var. Ee, oyuncularımı ben tebrik ediyorum. Bu yaptıkları mücadeleden, kurdukları baskıdan, tekrar oyunu çevirme isteklerinden dolayı. Ama futbol bazen böyledir. Her şeyi denersin, bunun karşılığını alamazsın. Onun için yapacak bir şey yok. Yolumuza devam ediyoruz. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
Evet. Buyurun.
Hocam Haluk Ayyıldız Voley. Hocam dokuz puan bir kayıp var. Ee, yani bak evet, son haftada dokuz puan.
Son haftalarımız. Beraberlikleri söylüyorsun.
Evet, yani toplamda dokuz puan kayıp var.
Doğru.
Bu, e, bu ligin boyu da kısaldı. Bir sancılı bir süreç.
Yok, en ufak bir şeyimiz yok, kaygımız yok, düşüncemiz yok. Biz kaliteli bir takımız. Gider deplasmanda kazanır döneriz. İçeride <laughs> kazanırız. Yani bunlar bu işin içinde var. Bir de biz yani öyle bir algı falan da yaratmasınlar. Yani e, rakipler hepsini kazanacak. Biz de dört puan alamayacağız gibi bir durum yani e, oluşturmaya çalışıyorlar. Öyle bir şey yok. Bu yani her şeyi denedi bugün takım. Bir şampiyon gibi oynadı. Onun için ben de oyuncularıma hiçbir şey söyleyemem. Ama bu oyun içinde bunlar var. Yani çok detaya da girmek istemiyorum. E, onun için oyuncularımı tebrik ediyorum. Salı günü kupa var. Öteki hedeflerden bir tanesi. Ona döneceğiz. Ondan sonra tekrar lige döneceğiz.
Teşekkürler.
Başka soru var mı?
İyi akşamlar.
Teşekkürler.